Merhabalar, Adalet T V, Gebze T V ortak yayınına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç gününe özel, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel bir program yapmak istedik. Ve bunun için de yanımda Deniz Bey. Evet, rejiden tanıdığınız <laughs> Deniz Bey var. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk Ayfer, nasılsın?
<laughs> Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben deyim, birbirimize epey alışkınız.
<laughs> Kesinlikle.
Ee, aylardır birlikte yayınlarımızı sürdürmekteyiz.
Kesinlikle. Nasıl bir duygu Deniz? Hani oradayken bir şekilde işte komutlarla rejide arka tarafta ama şimdi burada olmak.
Ee, ilginç bir deneyim oldu. Yani daha önce kamera karşısına geçmemiştim. Ee, gayet de heyecanlıyım ve e, başarılı olabileceğimi düşünüyorum.
Aa, kesinlikle. Zaten bugün böyle bir e, yirmi dokuz Ekim özel programımız olsun istedik. Birazcık seninle konuşalım istedik aslında Deniz. Sadece o değişiklik olsun dedik. E, Deniz, yirmi dokuz Ekim'le ilgili e, ne söylemek istersin?
Evet.
Aslında sadece bunlar genel olarak.
Öncelikle acısıyla tatlısıyla bir asrın e, şahitlik etmekteyiz. Ee, bizler Türk gencine yakışır bir şekilde üzerimize düşen vazifeyi sonuna kadar e, götürmekle yükümlüyüz. Ben kendime her zaman bunu e, hedef belirledim ve e, benden genç diğer arkadaşlara da bu hedefi, bu hedefin peşinden koşmalarını tavsiye etmekteyim.
Teşekkür ederiz. Ee, yani aslında diyoruz ki Türk'üz, doğruyuz ve çalışkanız.
Evet.
Ee, birer Türk gençleri olarak hem bizler, o emaneti aldığımız insanlardan hem bizler hem de bizlerden sonra gelecek nesiller için de emaneti aynı şekilde vermek için çaba göstereceğiz.
Bu gençlik e, Cumhuriyetin bir lokomotifidir diye nitelendiriyorum. Ve şunu da söyleyeyim, gençlerin birçok alanda e, başarısı takdire şayandır. Özellikle voleybol alanında geçtiğimiz dönemlerde bir başarı elde ettik. E, kendilerini, bayanlarımızı takdir ediyorum buradan. Bu şekilde söyleyebilirim.
Evet, Türk kadın voleybol takımını hepimiz tebrik ediyoruz. Büyük bir e, gururlandırdılar. Göğsümüzü kabarttı her biri. Artık o kadar alıştık ki madalyalarından, kupalarından falan hani madalya gelmiyor mu, kupa gelmiyor mu diyoruz.
Evet. Evet.
Gerçekten bu sadece Türk gencinin aslında voleybol anlamında da değil, başka alanlarda, başka spor alanlarında da var.
Evet. Ba- tabii ya ben son olarak öyle bir başarımız oldu.
Kesinlikle, kesinlikle e, bunların her birine kesinlikle teşekkür ediyoruz Deniz.
Buradan değinmek ve kendilerini takdir etmek istedim açıkçası.
Deniz, başka söylemek istediklerini, eklemek istediklerin var mı?
Mutluyuz. Cumhuriyetin bir asrına e, tanıklık ettiğimize mutluyuz. Cumhuriyet özgürlük demek. Cumhuriyet demokrasi demek.
Ee, ve bu şekilde ilelebet kalacaktır. Bu şekilde Türkiye'miz daha nice yüzyıllara tanıklık edecektir diyorum ve nokta koyuyorum. Ayfer.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Denizciğim. Ee, ben de öncelikle tabii ki de atamın dediği gibi aslında yurtta sulh, cihanda sulh diyorum.
Da sul.
Onun haricinde de emaneti bizler aldık ee, ve gençlere bunları, bu bayrağı gençlere teslim ediyoruz. Az önce söylediğimiz gibi. Dediğin gibi lokomotif olmak da böyle bir şey.
Evet.
Öncülük etmek, daha sonrakilere de destek olmak. O başı çekenlere biz şu anda belki de o başlara geldik ve biz de bizden sonrakine o bayrağı bir şekilde, güzel bir şekilde emanet etmek istiyoruz.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle öyle. Ee, her şey için çok teşekkürler Atam. Ee, Cumhuriyet çünkü özgürlük demek. En önemlisi o. Demokrasi demek. Ee, nice yüzyıllara diyorum. Yani bir asrı devirdik. Diğer yüzyıla tanıklık edebileceğimizi düşünemiyorum tabii ki de ama
Yükümlülüklerimizi unutmayalım.
biz sorumluluklarımızı yaparsak bizden sonra gelecek nesiller de bunlara sahip çıkacaktır ve bu şekilde de ilerleyecektir.
Evet. Evet. Evet.
Buna e, inanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Deniz'im sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bana tanıdığın için kamera karşısındaki ilk deneyimim oldu.
Ee... <laughs> Ay ne mutlu bana, bana şans oldu bu da.
Teşekkür ediyorum sana. Evet, evet.
Güzel bir güne de denk geldik Deniz.
Evet, güzel, çok güzel bir güne denk geldik.
Güzel bir günde böyle şeyleri yaptık.
Evet.
Ee, yüzüncü yılımız kutlu olsun. Madem biz bizden sonrakilere teslim edeceğiz, o zaman bizden sonrakiler gelsin. Teşekkürler. Merhabalar Melisece, hoş geldin. Ee, bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Tekrar edeceğiz her seferinde. Ee, peki bununla ilgili neler söylemek istersin? Cumhuriyetle ilgili, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ile ilgili ya da Atatürk'le ilgili ne söylemek istersen ben senden de birazcık fikirlerini, görüşlerini, cümlelerini, daha doğrusu senden Cumhuriyet'le ilgili cümlelerini duymak istiyorum.
Yani bir asır geçmiş, heyecanlıyım. Bir de çok baskı gibi bir şey var.
Değil mi? Evet. O zaman e, böyle çok da güzel giyinmişsin. E, bütün bunlar için ben diyorum ki o zaman bir şeyle geldin. Böyle neyle geldin bize mesela? Ne yapacaksın bize? yüzüncü yıla özel, bize özel neler yapacaksın?
Bir tane dans numaramı yapayım.
Hiç uzatmayalım. E, Melisece'den yirmi dokuz Ekim'le ilgili hemen dansını alalım.
Tüm bayraklar, bayrakları bir görelim, evet.
Bravo. Atam huzurla dol sen, bizler Türk genciyiz. Cumhuriyetinin emanetçileriniziz. Teşekkür ederim Meliseci.